Dostlar merhaba. Bugün sizlere iOS on dört ile gelen Widget uygulamasında ben saati ana ekrana ekledim ama saatim doğru göstermiyor diyorsanız arkadaşlar bu video tam sizin için. Çünkü neden olduğunu söyleyeceğim ve nasıl ayarlayacağınızı söyleyeceğim arkadaşlar. Benim gibi şu anda widget olarak ana ekrana saatinizi eklediniz ama saatiniz yanlış gösteriyor. Şimdi bunu yapmanız ve düzeltmeniz için arkadaşlar yapmanız gereken birkaç işlem var. Hemen ondan bahsedelim. Eklemiş olduğunuz widget saatin üzerine basılı tutuyorsunuz. Böyle bir menü açılıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada araç takımını düzenle kısmı var. Onu tıklıyorsunuz. Böyle bir menü geliyor arkadaşlar. Burada bulunduğunuz ülkenin şehrini ekleyeceksiniz. Hangi ülkeyi istiyorsanız. Biz Türkiye olduğumuz için Türkiye'nin başkenti olan güzel Ankara'mızı ekliyoruz. Ve çıkıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saatim otomatikmen değişti. Şimdi burada artı eksi işaretleri çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha demin eksi dokuzdu. Çünkü bulunduğu ülke ile Türkiye arasındaki saat farkı eksi dokuzdu arkadaşlar. Şu anda artı iki oldu. Neden? Çünkü ben şu anda yurt dışındayım ve saatimi de Türkiye'deki Türkiye saatine göre ayarladığım için bulunduğum ülke ile, e, Türkiye arasındaki saat farkını görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda Türkiye bulunduğum ülkeden iki saat ileride gözüküyor. Eğer eksi olsaydı bulunduğum ülke Türkiye'den eksi bir veya iki, üç, beş neyse arkadaşlar o kadar saat farkı olmuş olduğunu görebilecektiniz. Bu artı eksi işareti de o anlama geliyor. Türkiye ile bulunduğunuz ülkedeki saat farkını da buradan, e, widget'ten görebiliyorsunuz. Güzel detaylar arkadaşlar. Küçük detaylar ama gerçekten işe yarayan detaylar. Arkadaşlar benim gibi siz de widget'inizi ekleyip saatiniz yanlış, yanlış gidiyorsa, yani bir yanlışlık varsa bu şekilde düzeltebilirsiniz dostlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle dostlar. Hoşça kalın.